Biliyorsunuz.
Peki efendim, şimdi yaklaşık böyle son dört dakikanın içerisindeyiz.
Tamam.
Biraz e, profilden de bahsedelim. Yani şimdi baktığımızda bu sene tabii ki e, yaşanan hareketlilikten dolayı bölgelere baktığımızda işte Antalya yine işte Rusların geldiğini biliyoruz.
Olur.
İngilizler geri döndü koronadan sonra. E, profil, e, turist profiline baktığımızda özellikle bir turizmci olarak neyin en fazla değişmesini istiyorsunuz? iki bin yirmi üçte aslında biz kimleri çekmeliyiz? Nasıl bir profil olmalı? İşte İngiliz'de de İngiliz tarafına baktığımızda onlar da kendi içerisinde aslında ayrılıyor.
Evet.
E, biraz profil noktasına da beklentilerinizi aktarabilir misiniz? Adayım dediniz örneğin. Siz en fazla hangi turisti ülkeye getirmek istiyorsunuz? Kimlere tanıtmak istiyorsunuz?
Şimdi ülkeyle ilgili turizmle, turizmle baktığınız zaman bunu konuşarak yani coğrafyamız ve bölgedeki insanlarla teması kesmeyeceğiz. Bu temaslarımızı sektörden gelen bir bakanımız var. Sektörden gelen bir bakanımız var. Ona anlatıp beraber Cumhurbaşkanımıza doğru bir projeyle anlatabilirsek netice alabiliyoruz. Yani diyelim ki İtalyanlara bunu anlatacağız, Almanlara bunu anlatacağız, e, İspanya, İspanyollara bunu anlatacağız, döneceğiz. Ha kimse gelmesin. Hayır, İç Anadolu'da şey, Orta Doğu'yu da anlatacağız. Anlatacağız. Yani bizim bazı yerlerde diyor ki Yunanistan rakibimiz rakibimiz olamaz. Coğrafyayla ilgili ve Allah'ın bize verdiği, bahşettiği nimetlerle rakibimiz olabilecek ülke yok. Dört mevsim bir arada yaşayabilecek bir ülkeye sahip, bir coğrafyaya sahibiz. O yüzden e, dünyayı getiririz. Sadece bir yer değil, dünyayı getiririz. Evet, en fazla gelen Almanlar, arkasından gelen bir buçuk milyon üzerinde e, Rus turist var ama biz dünyaya yöneleceğiz. Dünyanın, dünyanın ayak basmadığımız destinasyonlarına gideceğiz ve biz bölge destinasyonlarıyla bölge bölge ayıracağız. Yani buraya gelebileceğin tanıtımını ayrı yapacağız. Yani denize gelebileceğin tanıtımını ayrı yapacağız. İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul Ticaret Odası'nda da meclis üyeliği yapıyorum iki dönemdir. İstanbul Ticaret Odası'nda e, nasip olursa bu dönem, o da Kasım ayında seçimlerimiz var. Tek